Aygaz, Otogaz.
Otomobillere olan ilgim 10 yaşına kadar iniyor. 10 yaşında itibaren başladı bu merak. Merakımın bu alana itmenin beni yönlendiren kişi başta babam. Mekanik ustasıydı. Kaportanın haricinde servise götürmezdi. Kendisi yapardı. Burada gördüğümüz bütün takım taklavatların hepsi kendi evimizde mevcuttu. Hatta bir odamız komple araç malzemesiyle, takım taklavatlarla doluydu. Onun başında merakla, ilgiyle başlamış oldu. Araba sevdam, araba kullanma, araba resimleri, araba koleksiyonları gibi şarkı sözlerini değiştirip araçların üzerine yazmalar. Öyle bir hobi olarak başladı arabalara olan ilgim. Yıllar sonra 2011 yılında da sektöre adım atmış oldum. Auto Queen'in hikayesi 2017 yılının Eylül ayında başladı. Tamamen tesadüf zinciri demeyeyim aslında buna, kısmet diyelim. Bu bölgede, bu sanayide işim vardı. Başka bir iş için gelmiştim. Buranın devredildiğini görmüştüm internet üzerinde. İlgimi çekmişti ilan. Gelip bir bakmak istedim. Gelip baktığımda ertesi gün yine aynı şekilde bu sanayiye işim düşmüştü. İşim için geldiğimde tekrardan bir bakalım dedik. Arkadaşım da yanımdaydı. Geldik baktık. Farkında olmadan adamla oturmuşum. Pazarlık yapıyorum. Buranın pazarlığını yapıyorum. Öncesinde tabii başka serviste pazarlamacı olarak çalışıyordum. Oradan belli bir portföyüm vardı, belli bir geçmişim vardı. Yıllardır da bu sektörde olduğumdan sebep işi biliyordum. Kendime olan güvenim de vardı. Bir anda cebimde 5 kuruş para olmadan bu işletmeyi kurmuş oldum. Elinin hamuruyla kadın erkek işine ne karışıyorsun diyenler çok oldu. Onlara verdiğim tek kelime, tek cümle şuydu. Yediğiniz ekmeği fırından kadın mı çıkartıyor? Bir kadın, bir erkek kuaför olabiliyor. Bir erkek kadın doğum uzmanı da olabiliyor. Bir kadın niye tamirci olmasın? Kesinlikle cinsiyet ayrımı yapmıyorum. Mesleklerde cinsiyet ayrımı yoktur. İşin cinsiyeti yoktur, ustası vardır diyorum. Ve kadının elindeydi her yer güzeldir, özeldir. LPG'li araç kullanan müşterilerim de oluyor. Buraya LPG'li araba geldiği zaman genel kontrollerini yapıp işi uzmanına bırakarak LPG servisine yönlendiriyorum. Orada işlem yapıldıktan sonra tekrar bana geliyor. Ben de son kontrollerini yapmış oluyorum.
İşler durmadı ama yavaşladı. Firmalarla çalışıyorum, şirketlerle çalıştığım için onlar tatile, izne ayrılınca veya üretim düşünce doğal olarak araçlarda park halinde garajda yatıyordu. Fazla iş olmadı, durmadı ama yavaşladı. Son 3 haftadır bir hareketlilik var firmalarımda. Günlük en azından bakımları için araçlarını yönlendirip bir genel bir kontrollerini yapıyoruz bakımlarının haricinde. Özellikle LPG'li araçların zaten çevreci olduğunu hepimiz biliyoruz. LPG'li araçlar daha az karbondioksit salgıladığı için çevre daha az kirleniyor. Trafikte daha çok LPG'li araç görmek isterim. Umarım diğer ilerleyen yıllarda LPG'li araçlar trafikte çoğalır. Aracın motor ömrünü uzatmaları için ve aracın performansını arttırmaları için düzenli olarak periyodik bakımlarını aksatmamaları gerekiyor. Bu 10.000 kilometrede bir mutlaka LPG'li araçlar için de, dizel, benzinli araçlar için de geçerli bir kural. Kaliteli ürün, kaliteli yağ, kaliteli servis. Başka diyeceğim bir şey yok. Yani her araca LPG takılabilir. Ancak bunun takılan yerin TSE standartlarına uygun olup olmadığı araştırılması gerekiyor. Kaliteli, bilindik markalara güvenmeleri gerekiyor.
Aygaz Otogaz.